E, Yedi Uyanlar Mağarası olarak bilinen e, bölgeye geldim. Burası Efes. Ben de mağaranın olduğu yere geldim. Yalnız burasında şöyle bir şey var. Burası Kur'an-ı Kerim'deki e, Tarsus'ta çünkü. Mersin Tarsus'ta orası. Burası temsili. E, Veysel Karani e, ciddi miktarda e, kalabalık söz konusu burada. İnsanlar gelmişler. Burada Çeşme'den bile daha kalabalık diyelim. Evet, Çeşme olsun. E, yoğunluk var. E, kıymetli dostlarım, Efes Antik Kent'e geldim ama <laughs> biraz geç kaldım, kapanmış. E, kapısından döndüm. Artık e, bir dahaki sefere inşallah. Şimdi e, Kuşadası'na doğru yola çıkacağım. Aslında buraya kadar gelmişken görmek de istedim ama e, kaçırdık. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Burası Efes Antik Kenti. E, antik kent kapandığı için e, giriş yapamadım. Ben de mağaranın olduğu yere geldim. Yalnız burasında şöyle bir şey var. Burası Kur'an-ı Kerim'deki e, as, e, Kehf suresine geçen, yani Ashab-ı Kehf olarak bilinen e, yedi şahsın uyuduğu mağara değil. Orası Tarsus'ta çünkü. Mersin Tarsus'ta orası. Burası temsili. E, Veysel Karani Hazretleri'nin türbesi gibi temsili yapılmış bir yer. Antik bir kent. E, baktım çok da bir şey yok aslında. Bilmiyorum yani ben çok anlamadığım için belki de. Ama buraya kadar gelmişken e, burayı da görmek istedim. Çekimini yapmak istedim. Girseydim e, Efes'e güzel olurdu. E, çünkü Efes e, cidden görsel olarak da güzel bir yerde ama e, giremedim. Çekim de yapamadım. Sağlık olsun. E, selamünaleyküm kıymetli dostlarım. Şu anda Kuşadası'ndayım. Aydın Kuşadası'nda. E, buraları gezeceğim. Gezerken de elimden geldiğince sizler için çekim yapacağım. İnşallah beğenirsiniz.
Evet, burası biraz sıkıntı.
Çocuk bir gider hayat yer.
Burası biraz
Yani Kuşadası gerçekten e, birazcık zenginliğin simgesi gibi ya. İnanılmaz derecede çok e, yelkenli var. Büyük yelkenli yatlar var. Ben buradayım diyor. E, Kuşadası e, ciddi miktarda e, kalabalık söz konusu burada. İnsanlar gelmişler. Bayağı bir kalabalık var hatta. Öyle böyle değil. E, turist çok var burada. Şöyle etraf turist. Yerli turist olsun, yabancı turist olsun. E, yani şu anda Çeşme'den bile daha kalabalık diyelim. Yani Çeşme olsun. Şu anda İzmir bölgesinden geldim. Çeşme, Alaçatı bu kadar kalabalık değildi. Kuşadası cidden e, kalabalık yani. E, yoğunluk var. E, bu da Kuşadası'nın Kuşadası'nın e, pasajı. Takı ve benzeri eşyalar satılıyor burada. Ya çok kalabalık. E, cidden çok kalabalık. Issız koylardan inip e, buralara geldim mi insan birazcık e, alışma sürecinde sıkıntı yaşayabiliyor. Şahsen ben şimdi kaçmak için delik arıyorum. Gürültü patırtıyı sevenler için ama güzel bir yer. Yani birçok e, restoran ve kafe var. Canlı müzik olan. İstiklal Caddesi gibi burası ya. E, koylardan sonra işin açıkçası e, Kuşadası biraz kalabalık geldi gözüme. Hatta bayağı bir kalabalık geldi. Boğucu bir kalabalık var. İstanbul gibi aynen. O yüzden çekim yapıp çekimi bitirdikten sonra ilk işim buradan kaçmak olacak. Yoksa güzel. Güzelliğine güzel bir yer ama tarzım değil. Biz sessizlik ve sakinliği seviyoruz.
Kuşadası'nın şu anda birazcık tepeden görünüşü. Karşıda e, Güvercinli Ada diye geçiyor. Oraya doğru gidiyorum. Aslında Güvercinli Ada e, Kuşadası'nın sembolü. Buraya Kuşadası denmesinin sebebi de Güvercin Ada'dan dolayı. Şimdi yavaş yavaş oraya doğru hareket ediyorum. Çok temiz bir koy. Koyun suyun berraklığı çok güzel. Buradan ben e, berraklığı fark edebiliyorum. Gece inanılmaz derecede kalabalıktı. İstanbul İstiklal Caddesi'nde yürüyor gibi hissettim kendimi bir ara. O kadar ki çok kalabalık, o kadar çok insan vardı. E, turist çok var. Çok sayıda yabancı turist var burada. Kuşadası'nın e, o özelliği dikkatimi çekti. Ama güzel. E, şimdi adaya gideceğim. Adayı gezeceğim. Adanın çekimini yapacağım. Oradan sonra istikamet e, Kadınlar Koyu var burada. Kadınlar Sahili pardon. Oraya gideceğim. Oradan sonra yavaş yavaş Didim'e doğru hareket edeceğim. E, şu anda e, Güvercin Adaya doğru ilerliyorum. Güzel bir kale. Cidden güzel bir şekilde restore edilmiş. Beğendim. Selamünaleyküm abi. Bunlar bizim değerlerimiz. E, sahip çıkmamız lazım. Koruyup kollamamız lazım. Burası da Güvercin Adası'nın e, müzesi. Burada çok uzun bir balina e, iskeleti var. Efsane büyüklükte. E, burası Güvercin Ada Müzesi. Kalenin içerisinde olan bir yer. E, bu da e, balina fosili iskeleti.
Güvercinli Adada Barbaros Hayrettin Paşa'nın da e, heykeli var. Bayret, e, Barbaros Hayrettin Paşa Osmanlı e, Devleti'nin ilk e, Kaptan Derya olan paşasıdır. E, burayı tekrardan restore ettirdiği için de e, buraya anıt olarak e, heykelini dikmişler.